Hoş geldin Uguy. Hoş geldin. Aleyküm selam. Ablam evde. Tamam. Tamamı. Ay hello. Ecem Roblox. Aleyküm selam. Sığlığımı diye bir kelimeyi hiç sevmiyorum. Anı oldu ya. Anı. Lan. Ayaktan oynuyoruz. Ne haber bebe diyorum. Kötü. Nasıl olsun? Tövbe estağfurullah. Bir dakika. Oo yes. <laughs> Durun bir dakika. Uğur birinci yeri kaptırdın ha. Vallahi birincisin. <laughs> Bence çok iyi. Aa, ikinci yer. Dur bir dakika. Biri kaptırdı birinci yeri. İkinci yerdesin. Vay be. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Kırma oranı. Sizle değildim arkadaşlar. <laughs> Ha? Ha. Aleykümselam. Ne? Selam kral diyor. Kuzey mi?
Ben ne yapacağım ya, sıkıldım. Oğlum on beş kişiyiz de like tuşuna bassanıza oğlum. Yav diyor. Aleykümselam. Başım mı karıştı? Azeri var. He, Azeri var anlıyorum ben. Kokaş. Dur bir dakika bakayım. Ee, şöyle nasıl diyeyim? Reşat diye biriyle başlıyor ismi. Uyda, Uğur. Çok hızlı yetiştim. Tamam, bay. <laughs> Çok doğru. Ne yani? Lan biz keşfette miyiz? Puppet yap lan. Lan ben yapıyordum da. Küçük kardeşim geldi ezdi hepsini. Çok güzeldi aslında. Gülme. Gülme. Büyük ablam da yandan gülüyor. Salak, mal. Lan geldi hepsinin üzerine çıktı ezdi. Gülme. <laughs> Benimki ee, benimki yırtılmadı ama ezildi hepsi. Yani kartondan yaptığım değil. Yeni yaptıklarım. Sen okşuyorsan e. Gülme. Ulan like atmazsanız evinize gelin. Ve yerim eviniz. Abi senin videolarını görüyorum. Okey. Sen kimsen indi? Ha? Oo, yirmi iki kişiyiz lan. Like, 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 like. Evet. Bak e, biz iki K olursak ne yapalım biliyor musunuz? Ben bilmiyorum mesela. Uğur sen fikir ver daha nağaraq. iki K olanda nağaraq. İyi. Efendim P U B G Mobile Pro geldi. Hadi ya bir fikir ver. Oo, biri tanıyan geldi. Aleykümselam. Sağ Memo diye. Roblox.
Ne bileyim aga ben. Roblox'u bıraktım. Niye? Şey niye aga? Ben asla bırakmam. Premium al da. Benim param mı var? Premium alayım. Yok benim param. <laughs> Tamam, okey. Lan fikir verin, ne yapalım? <laughs> Abi bana, bana para ver diyemedim ben. Lan dünden moralim bozuk zaten. Profil zordu. Senki de. Seni tanımadım. Legend. Ne bileyim ya. L M M O. Oh yeah. Ben Emo olacaktım da. Oha otuz altı kişiyiz lan. Durun bir dakika. Like tuşuna basın. Hepiniz birlikte bassanız çok iyi olur aslında. Ne? He, geldim ne yapıyorsunuz diye. Hoş geldin. Sıkıldım ya. <laughs> Durun, ben aslında Emo avatarı yapmak istiyorum. O da yüz on dört Robux yapıyor. Yani Slender'den çıkmak istiyorum ben. R altı avatarı. He. Aleykümselam. Bak artıyoruz. Abone olun. iki K olalım. Dur ben fikir düşüneyim iki K olunca. Hmm. Aa, iki K olduğuma göre bir video yapayım ben. M M V var ya oradan. Yani o videoda teşekkürlerimi falan bildireyim. Harbi ne? Oha kırk bir kişi olduk. Kanka like tuşuna basın. Hadi dağıtın dağıtın. Abi ben dün gece de Arda'ya Snap'ten mesaj attım. Orada. Oy. Bilmiyorum valla. Kanka beraber oynayak mı? Ne bileyim. Lan otuz iki kişi olduk. on like. Roblox ne? Yazsanız abi.
Benim Snap sildim ben. Snapchat sildim o yüzden. E. Haralısın. Al, alın bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki yayımı durdurduktan sonra ben bir tane e, M M V server açayım. Orada sizi bekleyeyim. Siz de gelin yanıma gelin da bir öyle video çekelim. Değil mi? İsmini söyle ekleyeyim. Bak iki Milo ve alttan çizgi E. Öyle yapalım bence. Gelin yanıma, oradan yanıma gelin, ben de teşekkürümü falan bildireyim. İster misiniz öyle? Bak ismimi söylüyorum. Bir dakika. İsmimi söyleyeyim. Nasıldı lan? Milo ve ay. Bakın böyle. İsmim böyle. E hadi. Herkes istek atsın. Ee, oradan şey yapalım. Da ben kabul edeyim. Maalesef söylemiyorum kardeşler. Kaç şarjım var? Ya lan yirmi altı şarjım var. Moderatör sen kimsin? Emre? Bilmem. Ben biliyorum. Bak. Kimim ben? <laughs> Deniz'sin sen Deniz. Aleykümselam. İnci diye biri geldi. Sana haber. Kanka çok il- il- ilerliyoruz da like'ımız çok az aslında. Hesap atırsan. Ha. Bro. Götür atın. Ne kadar adam. Evet, senin takma adın Deniz daha doğrusu. Hı? Bak.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir dakika afk. Arkadaşlar bakın bir dakika da bekleyin, geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Hesabımın adıdır.
Hı. Abi ben Ahmet'e cevap verip geliyorum, tamam. Aleykümselam. Lan ben yokken herkes dağıtmış. <laughs> Yazıyor ki lan dursanıza adam afk birader. Aga attık bak, canlıyı durdurduğumdan konuşamadım. Yani durdurdur. <laughs> Yani yayın kapandıktan sonra kabul edeceğim. Gülme salak. Uuu, Uğur ikinci yerdesin. Maalesef. Lan cat kırılıyor resmen. Ne diyorsun oğlum? Keloğlan. Uğur sen Keloğlansın. Kel kafa.
Hayda. Da.
Ha? Aynı ray.
Adımı bilməsinlər.
Onu sil, onu sil.
Ne?
Onu.
O silinmir.
Ee, yap. E.
Hı. Ya bir dakika.
Oldu.
Hı, al indi şəkili də falan qoy.
Toka boka da öyle ay şey.
Eləmə. Lan arkadaşlar ben nasıl kabul edeyim? Canlıdayım şu an. Eləmə.
Ay sonra kabul edersin.
Hmm, diyor ki adam de- dedi ki yayından sonra kabul edeceğim Keloğlan anlasana. Toza boza değil ay şey.
Şey ne de şey yazıptı. Şey nedir?
Şey. Eləmə. Eləmə. Oha git buradan.
O kimdi?
Ne bileyim ben.
Soyan.
E, Mehmet Mehmedi. Anı kaldı.
Bilirsən. Hı?
Mehmet çok içime değil.
Bu şey eləyində, banlayın da tanımırsansa kimdir?
Moderatörümüz var arkadaşlar. Eləmə. Düşün daha əlimi qoyuram belə vurursan. Eləmə. otuz dörd kişiyiz. Nura bir də kanalıma gir girə iki. <laughs> Ay eləmə. Adım oldu ayol. Sən səysən.
Ay bala mən incə qoydum Allah haqqı.
Gözlə indi bana nə qoymadı. Eləmə.
Toca boca.
Seni döyərlər. Hə, məni döyür. To
Aa yox, yalan deyir, onu döymürəm.
Toca boca.
Ay səhv yazırsan, hər şey ver.
Yadda saxlayın.
Aa, dayan. Nə yazdın?
Toca.
Düz düz yazdın.
Bu belə qalsın da. İş.
Sən.
Gözlə. Kanal yaradılmaz. Eləmə.
A bax.
Uyda, uğur söymə. Ha?
Olmur. Qoy mən öz adımı yazım, sonra şey olar.
<coughs>
Düzəldərəm.
Qaqa banladı onu deyir. Toza boza. Lan bu in... Ablamın Fake ismi İnci.
Nə?
Yadında. İnci.
Ekranda işi oynayırdıq axı.
Mod sana bax, yaxşı, xoşuma gəldi. Ay, mən kapatıram. Bay bay.